Selamünaleyküm sevgili gençler. İkinci dönemin hepinize hayırlar getirmesini temenni ederek dersime başlıyorum. İlk dönem 3. ünitemizin ilk konusunu anlatmıştık. Şimdi de 3. ünitemizin ikinci konusu olan tasavvufi düşüncenin ahlaki boyutu konusunu işleyeceğiz. Öncelikle ahlak nedir? Ahlak sözlükte huy, seciye, tabiat, mizaç, karakter gibi anlamlara gelmektedir. Ancak terim olarak ve önemli olan bizim için zaten terim anlamı, terim olarak biz ahlakı insanın iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına yol açan manevi nitelikler, huylar ve bunların etkisiyle ortaya konan iradeli davranışlar bütünü şeklinde ahlakı tanımlıyoruz. İslam'da ahlakın kaynağı aslında Kur'an'dır. Yani Kur'an-ı Kerim'in ilkeleridir. Hatta Hazreti Peygamber'in eşi Hazreti Ayşe'ye sorulduğunda Hazreti Peygamber'in ahlakı nasıldı diye sorulduğunda Hazreti Ayşe biraz da böyle serzeniş ve sert bir mizaçla o soru soran kimseye sen hiç Kur'an okumaz mısın? Hazreti Peygamber'in ahlakı Kur'an ahlakıydı şeklinde cevap veriyor. Bu anlamda da İslam'da ahlakın kaynağı Kur'an'dır diyebiliriz. Kur'an ahlakını en güzel biçimde hayata geçiren kimse de bu sebeple kimdir? Hazreti Peygamber yani Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Yine öbür taraftan mutasavvıflara göre hakkın rızasını kazanmak için yapılması gereken bazı maddeler var. Bunları sırasıyla Allah ve Resulünün ahlakıyla ahlaklanmak, güzel ahlak sahibi olmaya çalışmak ve nefsi temizlemek, nefsi terbiye etmek şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi yine tasavvufi düşüncede insan nefsinin tamamlanması gereken bazı ahlaki aşamalar, bazı ahlaki durumlar vardır. Bunlar 7 kademe olarak bunları isimlendiriliyoruz. Bunlar öncelikle nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhime, nefsi bu mülhime, mülheme şeklinde de okunuyor. Nefsi mutmainne, nefsi radiye, nefsi mardiye ve son olarak da son mertebe olarak da nefsi kamile olarak nitelendiriliyor. Bunlar sırasıyla tanımlayacak olursak nefsi emmare en temel düzeydeki nefistir arkadaşlar. Kötülüğü emreden ve bundan zevk alan nefistir. Yani dünyevi ve fizyolojik olarak bütün ihtiyaçlarımız, bütün istek ve arzularımız, bütün talep ettiğimiz şeyler buradadır. Nefsi levvame ise Kur'an-ı Kerim'de üzerine yemin edilmiş nefis mertebesidir. Bu anlamda da kötülükten pişman olup af dileyen nefistir. Yani emmarenin bir tık üstü, artık buradan kötülükten pişman olma vardır. Nefsi mülhime ise Allah'tan ilham alan, zaten içerisinde de mülhime ilham da içerisinde geçmektedir. Onun için zaten bu isim verilmiştir. Allah'tan ilham alan nefistir şeklinde tanımlanıyor. Nefsi mutmainne, burada da bir mutmain olmak zaten adı üzerinde arkadaşlar. Yine gönül doygunluğuna ermiş, mutmain olmuş nefis şeklinde tanımlanır. Nefsi radiye ise Allah'tan razı olmuş. Radiye razı olan anlamında. Radiye Allah tarafından, Allah'tan razı olmuş nefis anlamına geliyor. Nefsi mardiye ise Allah'ın razı olduğu nefistir. Yani bakın nefsi radiyede biz Allah'tan razı olmuş oluyoruz. Nefsi mardiyede de ise biz bu defa mef'ul konumuna geçerek yani razı olunan oluyoruz. Yani radiyede failiz, mardiyede de ise mef'ulüz. Yani işi bizden eyleme müdahil olan kimseyiz. Ve son mertebe ve en yüce mertebe sadece peygamberlerin ulaştığı mertebe ise de nefsi kamile mertebesidir ki bu da tam, saf ve temiz nefis anlamına gelmektedir arkadaşlar. Nefsin mertebeleri de bu şekildedir. Yine diğer bir husus olarak Hazreti Peygamber arkadaşlar bu anlamda ahlakı soran kişiye biraz önce söylediğim şeyi bizzat Hazreti Peygamber'in bu hadisini Müslim'in sahihinde Müsafirin bölümünün 139. Sayfasında arkadaşlar şöyle geçiyor. Biraz önce anlatmış olduğum hadis. Hazreti Peygamber'in ahlakını soran kişiye Hazreti Ayşe, sen hiç Kur'an okumuyor musun? Onun ahlakı Kur'an'dır şeklinde karşılık vermiştir. Hatta işte biraz önce de söylediğim gibi buna biraz da serzeniş göstererek bu soru nasıl sorulur gibi böyle biraz da imada bulunarak bu şekilde cevap vermiştir. Yüce Allah insanların doğru sözlü, adaletli, dürüst, merhametli, emanetleri koruyan bireyler olmalarını istemiştir. Bu güzel ahlaki vasıfları taşıyan Hazreti Peygamber'e hitaben de Kur'an-ı Kerim'de sen elbette yüce bir ahlak üzeresin şeklinde arkadaşlar ayet-i kerimede onun ahlakının yüceliğini belirtmiş, vurgulamıştır. Bazı mutasavvıflar tasavvufun konusunu arkadaşlar bu anlamda Tahakkik ve tahakkuk olarak özetlemişlerdir. Tahakkik ve tahakkuk olarak ne demek onu da şimdi açıklayacağız. Tahakkuk ve tahalluk olarak özetlemişler. Tahalluk arkadaşlar kalbin kötü duygulardan temizlenmesi, yerilen sıfatların giderilmesi, övgüye değer vasıfların kazanılması ve ahlakın yüceltilmesidir şeklinde tanımlıyoruz. Tahakkuku ise ahlak ve takva ile yükselişe eren sufinin tasavvufi edeplerde hakkı, zat, sıfat ve fiilleriyle tanımaya başlamasıdır. Bu anlamda da zaten vurguladığım yerlerde bu anlamda önemli olan yerlerdir. Tahalluk ve tahakkuk, bu iki kavramı unutmayalım arkadaşlar. Diğer bir husus, ilk sufiler insan hayatını ilgilendiren her konuda edep kuralları koymuşlardır. Sufilere göre tasavvuf tamamen edepten ibaret bir yapıdır. Tarikatlar döneminde bu kurallar adab ve erkan tabirleriyle de ifade edilmiştir. Sufilere göre tasavvuf ve tarikat terbiyesinin amacı insana hakka ve halka karşı sorumlu davranmayı öğretmektir. Yani hem öbür alem olan bizzat Allahü Teala karşı olan sorumluluklarımız hem de bu alemdeki diğer insanlara yani halka karşı olan sorumluluklarımızı öğretmek olduğunu söylüyor. Sufiler zarafet ve nezaketin kaynağı olan bu anlayışı çok sık kullandıkları edep yahu sözüyle ifade etmişlerdir. Evet, buraya da temas edecek olursak eskiden ilim yuvaları olan bugünkü okullar, hani yüksek okullar veya üniversiteler diyebileceğimiz eğitim kurumlarının girişinde arkadaşlar bu söz yazarmış. Edep yahu, yani bütün eğitimin ve ilk eğitimin aslında kişiye kazandırılan ilk eğitimin bu olduğu söylemek yanlış olmasa gerek. Diğer bir husus, İslam dininde önemli bir yere sahip olan ahlak, tasavvuf düşüncesinin de temelini oluşturur. Aslında biz tasavvuf dediğimiz zaman ahlakın çeşitli mertebelerini konuşuyor oluyoruz. Çünkü tasavvufi düşüncede insanın manevi açıdan yücelmesi ahlaki değerlere sahip olmakla gerçekleşir. Yine tasavvuf insanın kalbindeki kötü vasıflardan, karanlık yapılardan ve köhne yerlerden kurtulma çarelerini, kalpteki iyi vasıflar ve onları kazanma yollarını göstermeyi hedefler. Böylece manevi mertebeleri kat ederek en yüksek mertebe olan insan-ı kamil, hatta biraz önce söylemiş olduğumuz nefsi kamil mertebesine kadar insanı ulaştırmayı hedeflemektedir.
İnsan-ı kamil Arapça olgun insan demektir. Kamil arkadaşlar olgun, kemale ermiş anlamlarına gelir. İnsan-ı kamilden kastedilen Kur'an ve hadislerde ifadesini bulan ahlaki olgunluğa ulaşmış Müslümanlardır. Yine tasavvufi düşüncede seyr-i sülûk dediğimiz bir şeyhin nezaretinde manevi yolculuğu ifade etmektedir. Yani seyr-i sülûk dediğimiz bu anlamda arkadaşlar yani bir seyir, bir serüven, bir ilerleyiş kastediliyor burada. Bu da bir şeyhin nezaretinde, bir şeyhin gözetiminde manevi bir yolculuk olarak ifade edilen kavramdır seyr-i sülûk dediğimiz. Bu dersimizde de bu konuları anlatmış olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde yeni konularla karşınızda olacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.